Ali Şef diyerek
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm.
Sosyal mesafeye uyuyoruz de.
Ali Şef'in az uzaklaştı bizden. Öyle mi? Dur sen.
Maşallah maşallah.
Ali Şef de var de lan.
Biz köyde evlerde çıkmayız ama yaylaya geldiydik. Maşallah. Bayağı 3-5 senedir böyle bir toplanmazdık ya. Sevdiğimiz değerli arkadaşlarımla bir araya geldik.
Şimdi bizim Ramazan benim kalemi yürüdür okulda.
Öyle mi? Anlatıyorum oğlum bakayım.
Ulan eve gelirim kalem yok, anamdan dayak yerim.
İyice bağırıyor bak lan millet duysun diye.
Okula giderim, defter kalem çıkardır öğretmen, kalem yok, silgi yok, öğretmenden dayak yerim. Ulan her zaman böyle, her gün böyle. Bir epey biz böyle bir gittik.
Allah Allah.
Ondan sonra da gayrı neyse bu iş böyle devam ederken bir yandan dayak. İşte bazen öğretmen bir kalem veriyor, bazen bir silgi veriyor. Bir sefer de demez ki ulan arkadaş al şu kalem silgiyi bu da benden olsun demez ya. Benim kalemimi bana vermezler.
Allah Allah.
<laughs> Neyse gari bu işler böyle oldu. Bir gün bir baktım gene bir gari 23 Nisan mı bir bayram günü yarışma var.
Yoğurt yarışı.
Yarışmada da arkadaş yoğurt yarışı. Bir tepsi yoğurdu kim yiyecek, parayı kim bulacak?
Para var.
Yoğurdun içinden para.
2,5 lira mı la?
Gayri öğretmen parayı yoğurdun içine attı.
5 lira mı?
Neyse o zaman da unuttuk gitti canım gayri.
2,5'uydu be.
1 lira mı 5 lira mı 2,5 kuruş mu kaç neyse.
Yo büyüğüydü para ya. İki kalemi diyordu ya.
Bir baktım bizim Ramazan tabi haliyle çocukluk biraz sümüklüydü biliyor musun?
Ana etme bunu ya.
Dedim ki ne?
Öyle ne diyor oğlum, sümüklü değil sana.
Diye şimdi varsın ya.
Çocuk kan olur oğlum, ne olacak ya.
Bak hele dedim, önce yoğurdun tadına ben bir bakayım da dedim. Ondan sonra sen bak dedim biliyor musun?
He.
Ben tepsiyi kafaya tepsiye bir soktum. Bu ayna döndürüyorum. Yoğurt falan yemiyorum yani. Para arıyorum tepsinin içinde.
Para arar. Derdi mıknatıs.
Ha.
Dedektif gibi adam arar.
Ar arka ar arka dudaklarımla parayı kavradım.
Allah Allah.
Ne vay la.
Parayı çıkardım ama parayı çıkardım falan demiyorum Ramazan'a. Adaş diyorum şu parayı diyorum bir de sen ara bir de sen bul bakayım diyorum. Bizim Ramazan kafayı bir soktu tepsiye şapır şupur şapır şupur. Bir tepsi yoğurdu yedi.
Para
Bir baktı para yok. Ama ben de parayı devirmiyorum biliyor musun? Ağzımı yavaşça zulattım parayı.
Var tamam.
Ola bir tepsi yoğurdu yedi Ramazan, bir baktı para da yoksa. Öğretmen dedi bunun içinde para yok dedi. Ya olur mu dedi öyle şey dedi. Var para dedi biz koyduk dedi. Ben dedim ki gari Ramazan tepsiyi temizledikten sonra öğretmen para ben dedim. Elimle gösterdim. Bizim Ramazan bana bir kızı verdi. Ulan dedi bir tepsi yoğurdu yedi. Daha söylesen. Ya zaten söylesem yoğurdu yemeyecek ya. Ama bizim Ramazan'ı bir görsen var ya tam komedi. Kafa göz yoğurt kafa her taraf böyle bir görsen.
Ulan bu.
<laughs>
Buldum desen de uğraşmaz ama değil mi canım öyle.
O zamanlarda yokluk var abi, ne yapacaksın ya tabii.
Değil mi lan dostum vallahi.
Velhasıl Ramazan'la böyle bir epey şeylerimiz oldu be.
Bayağı büyük paraymış demek canım o zaman.
5 liraydı la belki de ya.
5 liralar kağıdı dez o zaman.
Demir yok muydu?
Yo demir 2,5 lira vardı o zamanlarda tabii canım.
Ya ben de anlam veremedim.
2,5
Silgiyle kalemden kafa çalışmadı. Yoğurda nasıl kafa çalıştı para? Ben onu aklım vermedi. Herhalde para olduğundan
Ya çalışmadı mı gerçekten kalemden?
Ya ne bileyim okulun içinde birçok çocuk içindeyiz ya.
Ulan vallahi billahi.
Ramazan şimdi koca koca adam olduk da.
Ne?
Ben sen her zaman bir tık önde gidin sen beni bir tık kandırın sen beni hemen ya. Bir tık önde gidin zaten sen uyanıksın yani. Ha bir kere ben bu kalem çalmışsın ne olmuş yani.
Tezoğlu bunlarla benim maceramda oldu Manavgat'ta.
Ha, Allah Dezoğlu. Vay uyuma arasına verme.
Atlandan vardı o zaman ne oldu be?
Bu da vardı la gitti değil.
Ne o gitti de o fazla durmadı ya.
Bu erken geldi gittiydi ya.
<laughs> Fazla durmadı bacanak ya.
Ama var ya bana o kadar titretti.
Hangi mevzu lan?
Bana o kadar titretti.
Ramazan.
Ha?
Hangi mevzusu bunun? Simit mevzusu mu yoksa?
Yok lan yok ya.
El ana mevzu.
Ya patron bunu çalıştırmış çalıştırmış. Bayramda izine yollayacağım, bayramda izine yollayacağım.
Ama ne biçim çalışmalar değil mi?
Abi günde var ya.
35 araba indiriydim ya.
Kaç?
35 arabayı Erdal'ıyla boşaldık indirdik.
Arabanı indir bir yandan, bindir bir yandan, çalış çalış çalış.
Birini ben yolladım da işte bura akınlar değil siktir git dedim yürüye ya.
Oğlum o 30
Ya bıkmışım zaten benim.
Biraz şey konuş bak
35 değil 30'un sıfırını silelim de 5 lira olur.
Verir Ne?
Tertip.
30'un sıfırını silelim de 5 lira olur.
Yo beşi geçer vallahi daha bu bilir.
Lan. Bak hele.
Ya,
Bak.
35'i nasıl indirecek adamı?
Yatma yok oğlum, yatma yok. Sabahtan bir başlıyor. Araba selamünaleyküm, akınlar burası mı bura? Döndür indir. Biz de diyoruz ki herhalde pika yaylaya şeye gideceğiz.
Hayır. Zaten Ramazan'a gazı verdikten sonra gerek yok ki 70 arabayı da indiriyor.
İndir evet söyle.
ya enleri doğru ama bunlar bir de 90'la kaçışları var, 90'la.
Ya.
<laughs>
Şey otel şey bastığımızda ya.
Tabii canım ya, restoran.
Sizin teyzeoğlunu düşürdüğünüzde mi la yoksa?
Ali Mustafa'nın yerini bastığımızda ya.
Restoran basmış bunlar bir ya.
Restoran bastık be. Yapma.
Patronlar ne yapmış? Patronlar da bunlar restorantı basarlarmış. Patronlar da askeriye geldiğinde hemen turistlerin içine kaynayıvermiş. Arayırda bunları tutmuşlar ya.
Ben de kaynadım ama büyük patronu hal yakalattırdım.
Ama seni yakalamadılar mı?
Namık'ı biraderi yakaladılar. Orada onu da ben ellerinden aldım. Bu boncuk oynarız biz bununla. Bunun bir suçu yok dedim. <laughs> Eline iki kapçık verdim. Tabanca kapçığı. Atla bakayım. Ya geçin şu arabaya diyor şimdi komutan. Komutanım biz burada gürültüyü duyduk. Kapçık oynarız. Bilmem atla bakayım derken. Vallahi bizi eş geçtiler yani jandarmalar. Hiç. Namık bağırıyor oradan rahmetli. Şu da var komutanım diyor. Ben de diyorum ki 90'a daha o var komutanım diyor. 90'ı bir daha yakalattırdım onlara. El sallayarak gittiler. Ne kadar yattılar değil mi la?
Bir de derler ki Ramazan saf. Ne safı lan Ramazan?
Neyi la? Yatırmayayım la ben kolay kolay işte sen. Ama var ya kaç gün oraya geldiler değil mi Remzi jandarmalar?
Benim teyzeoğlunu nasıl düşürdünüz
Bak hele Hüseyin.
Ben
sen?
Ne?
yoğdum o zaman ya.
Teyzeoğlunu nasıl düşürdünüz arabadan?
Bak hele.
Teyzeoğlu.
Osman'ı.
Lan.
Ha.
O
Taşçı Hasan demiş ki Ramazan demiş yarın yaylaya gidelim de taş yükleyelim gelelim demiş, biliyor musun?
ya.
Artık.
Yalvar yakar bu da tamamdır. Gönülleri şeyde oturuyordu o zaman.
Depoda.
Cinamanın bahçe önünde.
Depoda aşağıda. Şey yukarıda.
Ulan neyse orada Hasan dayı BMC ile varmış oraya kornaya basarmış Ramazan çıkmaz.
Hı.
Kornaya basarmış Ramazan çıkmaz. O da varmış gitmiş. Sonra o da zifiri kırık neye gelme. Vallahi da demiş tam kapıdan çıkıverdim demiş. Ayağım bir takıldı şuraya demiş. Düştüm demiş yetişemedim demiş. <laughs>
Araba da yürüyüverdi o zaman dedim ben. Sektir yalancı dedi ondan sonra.
Evet.
Ya ya.
Ay oğlum sen onu diyorsun.
Of. <laughs>
Arabayı geri vitese atıp da Ramazan, Hasan dayın arabayı nasıl taktırdın bir de onu anlatıver.
Haydi Ramazan.
Ne?
Bu doktor da ne yaptı? Belediye dedi ki bebeci.
Ne?
Vitesi var ya ne bileyim çoban değneği mi koyun kuzu değneği mi sandı. Vites kolunu köküne sökmüş de. Elinde kalmış da. Ulan
İyi yapmışlar. Ben koca bebeceğim yaptım öyle.
nasıl şoför ne bileyim ulan dedim adam BMC'nin kocaman vites kolu hadi taksın olsa ufacık bir şey dedim.
Yetmedi diye kızdı demek bunu.
Ulan BMC'nin vites kolu daha çapa çapa kadar var la.
Tamam lan yok ara.
Evet arkadaşlar, bura bizim yaylamız. Bura Ramazan'dan dolayı biraz tabi vatandaş sohbet ediyor, muhabbet ediyor.
Ramazan ben de ne yaptım biliyor musun?
Biz de eşya getirdik yani. Evlere biraz ufak tefek yayla hazırlığı vardı da onları getirdik.
Evet.
Hı?
Allah izin verirse.
Geliyorum ya.
Hı?
Ulan bir baktım arabanın burnu duvarın başından uçacak gibiyim ya.
Ha öyle görünür tabii öyle tabii.
Ulan bir baktım ulan az içten giden de te.
Sohbet muhabbet iyiydi, kusura bakmayın.
Az içten gittim bunlar balkon var ta 12-13 metre. Ulan balkona bir takmışım şaklayı. Balkon
Nerede lan?
Hadi Allah'a emanet olun.
Balkon bekliyor olduğunu.
Allah'ım hastalara şifa versin.
Hocam o arabayı kullandı hiç başlamadı.
Ölenlere Allah rahmet eylesin.
O değil de bir daha.
Kalanlara uzun ömürler versin.
Ulan bir baktım.
Bütün Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Çamaşırları taktım.
Götürüp geliyor.
Ulan bunlara zaten ay bak mesela çamaşırlar alıp git.